Şekildeki haritada bir üçgenin köşeleri olan A B C noktaları gösterilmiş. A ile B noktası arasındaki uzaklık x artı iki, A C arası yirmi eksi x, B C arası iki x eksi bir. Sabit hızla hareket eden araçlar A B, A C ve B C yollarını sırasıyla T bir, T iki, T üç dakikada gitmiştir. T iki, T üçten ve T üçte T birden büyük olduğuna göre x'in kilometre cinsi alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Burada aslında bir de üçgen eşitsizliğine dikkat etmemiz lazım. T iki dediğimiz şey A C arası, yani yirmi eksi x büyüktür. T üç dediğim B C arasıydı, yani iki x eksi bir büyüktür. X artı iki diyeceğiz. Öncelikle buradan üç x küçüktür yirmi bir, x küçüktür yedi. Sonrasında buradan arkadaşlar x büyüktür üç. Yani x'imiz üç ile yedi arasında dört, beş, altı olacak. Ama dikkat edelim. Şimdi dört koyduğumuzda burası altı, burası on altı, burası da yedi oldu. Üçgen eşitsizliğinde bu sağlamadı. dördü attık arkadaşlar. O yüzden dikkat ediyoruz. beşi de koyalım. beşi koyduktan sonra zaten cevap orada çıkacaktır. beş koysaydık yedi, on beş, dokuz bu sağladı arkadaşlar. Yani o halde beş artı altıdan cevabı on bir olarak bulduk diyoruz.